Anlatırken sen neden susuyorsun?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümdeyiz. Ve diğer video birinci bölüm yaptığımda hiç kimse izlemedi. Bir şey olmaz, 13 kişi izlemiş ve beğeni bir kişi beğenmiş. Arkadaşlar, burada abone olun, like atın lütfen, bu videoyu da izleyin. Şimdi üçüncü videomuz. İkinci bölüme geçtik şimdi. Satın alacak bir şeyimiz. Aa, paramız yok. Daha para toplayalım. Öncelikle işimizi yapalım. Evet. Kurabiyeleri indirdik. Ay, tamam. Tamam. No, sorry. Hayır, yani üzgünüm yani. Buradan yapalım. Tamamdır. Bu kurabiyeler sormadan yapacağız şimdi. Tamam. Bu mu? Ay. Tamam. Çok zorlaşıyor. Ne yaptın lan sen? Teyzeciğim, sen de gel. Zaman dolacak şimdi. Evet, hadi hadi, bu oyunu kaybetmeyeceğiz. Şimdi şuradan Beyefendi. Tamam işte. Salaklık yapıyorsam artık. Kaç tane var lan? Oha. Yuh. Siz de dikkatli olun yani, dikkat.
Hadi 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 çabuk olun ya. Ne bekliyorsunuz? Geç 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 geç, gel gel gel. La. La. Geç geç kale. Hayır, süre. Süreyi kaybediyoruz arkadaşlar. Nasıl bildim ama. Hayır ya, iki tane yerde gitti. Wow. Bir yıldız çok zorlaşmaya başlıyor. Nasıl geçecek bilmiyorum. Şimdi bunu yok ya. Öyle şurada bir tane bir tablo lazım. Bir tane tablo diyorum. Benim işte. Wow. Hello. İngilizce çok anlamadığım için geçiyorum. Bu ne diyor lan şerefsiz. Git. Şimdi başlayalım. Şimdi istiyorum. İngilizce tamam. Bak ben biliyorum. Şu tarafa da. Tamam. Evet. Şimdi ana fare. Fare. Hemen geçelim. Hocam seni
Thank you.
Evet, selamlaşıyoruz. Görüşüyoruz, görüşürüz. Yine görüşmek. Gidelim. İkisini de aynı ikizler. Daha çok var. Umarım bu videoda iyi geçer. Nereye? Buraya. Aha, ikinci yesini geçtik. Bak, şimdi bu oyun çok iyi geçecek. Çabuk, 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 çabuk. Oğlum sen ne işe yarıyorsun ya? Orada şöyle buyurun. Hayır, hayır, hayır. Sen ölmeliydi sen. Nasıl yaşıyorsan. Buraya. Başardık ama. Şimdi oynasak. Clyde hadi. Oha, bu nasıl çıkıyor? Amcacım Geldi. Ne oldu? Ayağı kanıyor, ayak kanıyor. Evet. Hastanın ayağı kanıyor. Yardım edelim. Ameliyat falan mı yardım edelim diyor. Bir şey yapmalıyız. Anlamadım ama keşke bu Türkçesi olsaydı. Tamam. Şöyle. Şöyle. Tap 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 bastırıyoruz böyle. Evet. Hemen şöyle teyzeciğim sen işte. Hangi filmdesin? Açacak mıyız? Ha şey. Teyzenin yanına lan. Allah Allah. Tamam. Teyzenin yanında mal. Lan oğlum teyzenin yanına git mal. Lan bu ne? Oyun çok zorlaştı. Lan teyzenin yanına gitsene. Ne istiyorsun teyze? Teyze sen git ya. Ha, bunu istiyorsun. Aha basıyorum oluyor. Oluyor mu? Yavaş yavaş oluyor. Oğlum niye olmuyor? Ha bastırmak mı? Olmasın. Oğlum müşteriler kaçıracak lan. Bu nasıl bu kadar zor olsun? Böyle işimiz yok. Lan oğlum bu nasıl bir insandır ya? Sen ne istiyorsun?
Lan oğlum hadi. Lan oğlum bunu hadi dur. Lan. Arkadaşlar bu oyun çok kötü. Baksana basıp basıp olmuyor. Ha böyle mi? Döndürüyorsunuz böyle. Ben de diyorum niye böyle oluyor? Çabuk bina. Ya çabuk hastane. Çabuk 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 çabuk. Böyle döndüreceksiniz. Böyle böyle döndüre döndüre. Bak şöyle döndüre döndüre. Baş parmağınızı böyle döndüreceksiniz ve yine de bunu basacaksınız böyle. Şöyle. Çok kolaydı. Evet, bunu yardım ettik. Şimdi ben şuraya geçiyorum. Tamamdır. Biraz tersi oldu ama. Adam can sıkımından koştu gitti. Şey, ne yapayım amcam ya? Sen de bu kadar bekliyorsun. Yaşlanıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bunu oynayın bitsin. Alright. Ben bunu bir tane daha almadım. Çok pişman oldum. Bunu bu yükselteyim. Bir tane daha almalıyım. Ha, şimdi bir tane hastamız geliyor. Yine oynayacağım çünkü. Yani niye bu kadar? Evet, adamın durumu çok kötü. Ayak hastası. Oğlum sen düştün mü, ne yaptın, yaralarına bak ya. Tamam, şimdi de kötü kalkıyor. Cerrah yani. Ben de cerrahta oturayım. <laughs> Şimdi yardım edelim. Hiç öyle değil. Evet, şöyle döndürüyoruz. Şimdi şu tarafa, evet, bu taraftan böyle yapacağım. Ben de Gönderiyorum, gönderiyorum, gönderiyorum. Bir dakika şöyle dinleyelim. Heh, tamam. Tamam. Şunu hemen yapayım. Yap, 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 yap. Yapsana. Heh. Şimdi şöyle. Kızım. Evet, şunu da yapıyoruz. Tamam. Evet. Şöyle. Çok zor. Yani zorlaşmaya başladı. Tamam. Sıra kalmadı. Tamam. Evet, çok para. Zamanımız oluyor. Şunu onu da alalım. Abla bekle, sen de bekle. Abla neyse beni de bekle. Evet. Şimdi. Ha. Tamam bir sabah zaten. O zaman خلاص بقى bastı. Ablam beni çağırıyor çünkü karpuz yemeliymişim. Daha şu oyunumu bitireyim geleceğim. Arkadaşlar oyun çok zor ama yani nasıl söyleyeyim? Yani oyunumuz yok. Çok şükür. Şurada da abone olabilirsiniz. Sesim kıs geliyor çünkü çok hastayım arkadaşlar. Yorumlarda şey yapabilirsiniz. Hemen ne yapıyorsun lan? Hayvan. Baksana. Bakın kıza. Neydi lan bu? Evet, şöyle. Süremiz az kaldı ama bir şey olmaz. Süremiz dolsun.
Şu ve şu. Evet, ikisini de. Allah aşkına ayaklarını. Vallahi seni öldürürüm. O kıllı ayaklarını sen. Tamam tamam iyidir. Aldım için çarpayım. Evet. Şu kadın da şey istiyor. Şurada da, şurada da, burada da var. Lan oğlum hadi sana. Arkadaşlar böyle diye bir ses çıkarttım ama osurmadım. Onun şey yapmayın. Ağzımla çıkarttım yemin ederim. Oo, hastamız çok hastaymış. Başımız sağ olsun. Şimdi ya teşekkürler, teşekkürler. Rica ederiz, rica ederiz. İlk tane yıldız kazandım. Oo.
Uçuşup giden zamana inat vuruyor kalbim, duyuyor musun?
Evet, çok iyi geçiyoruz. Arkadaşlar burada da abone olun, like atın. Lütfen beğenin. Bakın ben izledim de yani çok üzüldüm. Yani bu kadar kimse beğenmemiş ve izlememiş.
Bana aşkını gözlerin anlatırken sen
Lütfen size diyorum izleyin ve 3. bölüm de gelecek. O zaman görüşürüz. Abone olun. İyi seyirler. Görüşürüz.